Efendim, kristal bardaklar evlerin en güzel köşesine konur, misafirler için özel çıkarılır. Peki o kristal bardaklar sağlıklı mı? Uzmanlara göre kristal bardakların %40'ı kurşun içeriyor. Bardakların etiketlerine bakarak içinde kurşun olup olmadığı öğrenilebiliyor.
Severiz biz kristal, Türk insanı.
Benim de var kristal bardaklarım ve çeyizimden. Vallahi sofrayı da düzerken çok güzel şık bir görüntü.
Evet, görüntüsü de adı da güzel ama
Bu kristal görüntüsü, parlak görüntüyü sağlamak için içerisine %14 ila 40 oranında kurşun katılıyor.
ya aile büyüklerimizden bize kalıyor ya da biz özellikle kristal olanları tercih ediyoruz ama aslında yanlış yapıyoruz.
Kurşun bir ağır metaldir. Ağır metaller de insan vücudunda birikici özelliktedir. Biriktiği dokular sinir yapılarıdır. Beyin, omurilik, kol ve bacaklardaki sinir yakınlarında birikebilir. Bu da hastada baş ağrısı, konsantrasyon kaybı, bunama gibi şikayetlere yol açabilir.
Çok güzel ama ben kullanmıyorum zararlı olduğu için.
Çoğumuzun evinde var ve çoğumuzun bunları atmaya içi el vermez ve bu bilgiyi de yeni öğrendik. Peki şimdi ne yapmak lazım?
Sıcaklı veya asitli gıdalarla temas ettirmemekte çok büyük fayda var. Su içme gibi amaçlarla kullanacaksak kullanmadan önce bir gece sirkeli suda bekleterek en azından sürahinin iç yüzeyindeki kurşundan kurtulabiliriz.
Her kristal görünümlü ürün kristal demek değil, İçerisinde kurşun olmayabilir. Bunu anlamanın en iyi yolu da ürünlerin etiketini okumak.
Bu ürünümüz kristal görünümünde ancak kristal içermiyor, yani kurşun içermiyor. Sadece kalıptan bu şekilde çıkarılmış etiket okumak, etiketin üzerinde kullanılan içeriğin mutlaka belirtilmesi gerekiyor.